Pintileri de izleyelim. yirmi dakikada bu. Tertemiz bak. Bir bakarız güzel mi diye. Bir de Türkiye'nin elli tonu bu seriyi izle demişlerdi. Ben ara ara izliyordum bunu.
Gerçekleştirebilirsiniz.
Senin için bro.
Bunu izlemiştim ya.
Tonu o ne oğlum?
Elektrik çarparsa kurtarmak için.
Öyle ölmem amına kodum. Pompalıyla vur, pompalıyla.
<laughs> Bunu izledik bu arada.
Efendim baba. Bir şey yok ya, sürttüm sürttüm. Ha ufak sürtüldü biraz, döndü araba ufak bir şey.
Dayı herkese iyi geceler, sana good night.
Ankara gücü. Adam Ankara güçlüyüm diyor.
Burak hoş geldin.
Adamda faça bile yok. Nasıl Ankara güçlü bu amına?
Nasıl Ankara güçlü?
Azami hız elli ile gidiyorum. Anne sırf sen arabadasın diye elli ile gidiyorum ha yani. Birine çarpsam acıtmaz, tamam acımadı ki der ha.
Saygı göstermek lazımsın.
Tamam saygı gösteriyorum işte, elli ile gidiyorum ha.
Ben yirmide git.
Ha, dur. Bulmuş Valaska.
Git.
yirmide gitse trafiktir trafik. Adam diyecek sen niye bu kadar yavaş gidiyorsun? Benim işim gücüm var kardeşim.
Ben korkuyorum. Bende panik atak vardır.
Ha beni bunalıma koyma ha.
Bak! Orospu!
Ay direksiyonu unuttum anne. Aa, oraya.
Ay! Musto!
Dur kız yapmayın.
Ay baba! Oh! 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 Bercemala Muhammed
Ay!
Ay! Ele o adamları çağırın, polis yoktur.
Lan.
Eyvah eyvah.
Bu ne? Valaska. <laughs> Denemişim. En azından denemişim kardeşim.
Eyvah bilmez olaydım. Keşke kendi evin orada indiydim.
Hafta sonunu kiminle geçirmek istersiniz? A. Eşinizle mi?
<laughs> Ne yapayım oğlum, benden çıksa zaten şarkıcı olurum.
Dünya, dünya su altında nefes tutma rekoru bende.
Her şeyi anladım da onu gerçekten yetmiş iki saat önce ne yapmış, koymuş mu öyle köşeye?
Ne yapıyorsun?
Spor yapıyorum hayatım.
Spor yapıyorsun.
Hayatım Şu göbek
Nasıl spor bu İbrahim?
Çocukluğum aklıma geldi. Aynen böyle yüzüstü yatıyordum. Abi grebe ne oldu? on gün uzaklaştırma yemiş. yedi. Size ne oğlum, Allah Allah.
Kısım tarafı var ya çok Spor yapıyorum.
Yogayla mı eritiyorsun?
Selamünaleyküm.
Hadi Ed Stafford be. Bunları izledik. Hazır mıyız? Özledim ya. Ed Reis'i özledim ya.